Başkanım ne anlatıyorsun ya? 6 senedir buradasın, hala takım kuruyorum seni diyor. Kurban olayım, ne anlatıyorsun? Bırakıyorum bırakmıyorum. 35 bin kişi gelir, çekiliyor, çekilmiyoruz. Kupaya gitmiyoruz. U19'u çağırın. Seni öyle bir takım kuracağım ki bir bitireceğim. Başkanım ne anlatıyorsun Allah aşkına sen? 1,5 saat geçen gün yine şey yaptın, toplantı yaptın. Benim anladığım tek şey Fenerbahçe'nin borcu yok. Bir sezon önceki yönetimin yaptığı Fenerium'u öve öve anlatıyorsun başkanım. Ya bir bak, daha önceki sezonda Fenerbahçe başkanlığı yapmış, Fenerbahçe yönetiminin çıkardığı Fenerium'u öve öve insanlara anlatıyorsun. Yok kürekte birinci olduk. Voleybolda 8. olduk. Baskette birinciyiz. Başkanım 6 yıl olmuş, 6 yıl. 6 yıl. Fenerbahçe tarihinin en çok harcanan paraları, en büyük bütçeler. Ne var elde? Seneye muhteşem bir takım kuracağım. Karışmayın, bir bitireceğiz. Arkada da yönetim şey yapıyorum. Geniş al. Ümit abi ben şimdi konuşacağım. Konuşmam biterken hafif yüksek sesle bulunduğum zaman beni alkışlar mısınız? Tamam. Reji, Ömer gelin buraya kim boştaysa.
Çok sen tweette çok önemli bir detay var Hakan.
Dur şimdi. Mizanseni bir tamamlayalım.
Ama çok inanılmaz bir şey yakaladım.
6 yıldır buradayız. Fenerbahçe'yi aldığımız 350 milyon euro borçtan 150 milyon euro borca düşürdük. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yemin ediyorum yok. Çok ciddi yazık. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu başarısızlık sadece Ali Başkan değildir ha. Ali Başkan'ın yanında, Ali Başkan'dan yürüyen, Ali Başkan'dan çay içen, Ali Başkan'dan yemek yiyen bütün yönetimin şeyidir ha. Bakma sen, adam tek başına duruyor orada. Ama yanında da çok var vesvese. Onu yapalım başkanım, bunu yapalım başkanım, şunu yapalım. Size bir şey olmuyor. Olan Sayın Ali Başkan oluyor. Hiçbir şey olmuyor size. Siz sadece konuşuyorsunuz. Olan yine adam oluyor tek başına. Bak ben bugün onu söylüyorum ama. Ama hiçbiriniz topa girmiyorsunuz. Ama yönetici sağa sola gittikleri zaman da ama Fenerbahçe Yönetim Kurulu'ndan Hakan Gündoğan. Aa, hoş geldiniz Hakan. Bütün kapılar açılıyor öyle olunca. Ama sorumluluğa gelince hiç yok.
Şimdi.
Hakan.
Buyur dayı.
Sen tweet'i getirsene bir daha ekrana.
Getirelim.
Getirin arkadaşlar.
Dayım bir şey buldu orada.
Sadece büyük harflere bakın.
Dayı ben şunu orayı onu nasıl göreyim? Ne yazıyor dayıcığım, bize söyler misin?
Büyük harfleri okur musun?
Abi yardım etsene zaman.
Oğlum okusana.
MHY mi?
Bir dakika abi ya görmüyor musun? Önünde ekran yok mu oğlum?
Abi yok, görmüyorum Ümit abi, nasıl göreyim Allah'ını seviyorsan buradan.
Göster oğlum Ömer. Bak oku.
Mert Hakan'ın bir şey mi söylüyor? Oğlum söylesenize.
Yok oğlum.
Koç.
Koç.
Ha tamam, Koç Mert Hakan Yandaş. E bunu söyleseniz abi, tamam. Koç Mert Hakan Yandaş büyük harfle gönderme yapmışlar.
Abi böyle zekaya hastayım. Ya böyle ama nasıl çözdüm şifreyi kardeşim?
Vallahi helal olsun. Ben hiç ona bakamadığım için burada. Koç Mert Hakan Yandaş. Batuhan anladın mı?
Ha, anladım. Onu ben baştan anladım da yani çok şey bulamadım. Ben dedim. Galatasaray sosyal medyasıyla uğraşılmaz. Galatasaray sosyal medyasında benim yıllardır tanıdığım bir arkadaş var. Coşkun Gülvar diye.
Hı hı.
Adam Başakşehir'de şampiyon oldu oğlum.
Doğru söylüyorsun.
Ben sezon başı burada ben Batu'da barın barın bağırmadım mı? Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa bu Coşkun'u alın diye.
Doğru söylüyorsun.
Adam Başakşehir'de şampiyon oldu. Beşiktaş'ta şampiyon oldu.
Doğru vallahi.
Galatasaray'da oldu. Her şeyi anladın mı? Başakşehir'de şampiyon olmak. Bu efsunlu. Meral'e falan bırakın. Bu adamı alın.
Coşkun'u alın.
Coşkun'u alın. Meral'i bırakın. Coşkun Gülbahar'ı alın. Şampiyonluğun adresi budur. Tarot marot da bakmıyor yani. Gayet de işini iyi yapar. Bak sen şimdi izle neler olacak. Galatasaray medyası neler çıkaracak.
Çok acayip.
Sen daha izle, sen gör. O arabada hani böyle şey uzun ince bir yoldayım söylüyor diyor Mert Hakan Yandaş. Bakacak. Bak neler olacak şimdi. Keşke yapmasaydım diyecek.
Şimdi Erkan Kalan isimli izleyicimiz.
O kadar güzel mesajlar geliyor ki Hakan var ya, o kadar mutluyum yani.
Okuyalım ama bir süper chatimiz var dayı.
Tamam buyur kardeşim.
Sevgili Ümit abi.
Ümit abi çözdü bunu. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunu Ümit abi çözdü değil mi?
Evet.
Kripto Ümit! Kripto! Gel buraya, kriptoyu çözen adam. Osman'dayım be. Kripto Ümit! Söylemeden geçemeyeceğim. Büyük adam. Büyük adam.
Vallahi nasıl, dayı sen bayağı öğrendim sosyal medya falan işleri daha. Yemin ederim çözdüm.
Sen hayırdır yorum okumaya başladın?
Hakikaten ya, bir dakika dur. Biz telefonun çalmadı.
Abi nasıl açık ya, müzik kıstım ve müzik kapattırdınız bana.
Abi o değil. Senin telefon nasıl çalmadı şampiyonlukta? Ben onu anlamadım ki.
Kıstı kıstı telefonu şu anda uçak modunda onun.
Abi 38
Onun telefonu şu anda uçak modunda.
Kaşı Beyaz'da selamlar, hepsi bizi bekliyor. Orada bir
Yine sinyaldesin, bedava yemek var herhalde.
tabii tabii. <laughs>
Nasıl abi, nasıl olmasın abi?
Ya birçok da
İki kişi yemek yiyorsun, 15 bin lira hesap geliyor.
haftaya götürüyor bizi.
Nereye götürüyor?
Cuma günü.
Ben baba ya baba. Cuma günü ben yemek yemiyorum.
ne?
Cumaları yemiyor musun?
Yok.
Ay.
Ömer formayı unutmayın ha.
Şimdi formaya geleceğim. Erkan Kalan isimli izleyicimiz Süper Chat'ten sağ olsun mesaj atmış. Sevgili Ümit abim, zaten sen bizdensin, ayrı seviyoruz seni ama Batuhan ve Hakan abi de ayrı seviyoruz. Batuhan ve Hakan abimi Galatasaraylı olmaya davet ediyorum. Gelin siz de cimbomlu olun, Ümit abim gibi mutlu olun yazmış.
Erkan'ım 2200 ile cimbomlu olamayız.
<laughs> Ama her şeyin bedeli var diyor. <laughs>
Çok teşekkür ederiz Erkan Bey. Çok sağ olun. İlginize alakanıza çok sağ olun. Ama takımımı değiştirmeyi hiçbir zaman düşünmedim, düşünmüyorum da. Çok mutluyum. Gördüğün gibi arkanızdan ikinciyiz kardeş. Kupamız var.
Şimdi Fenerbahçe bir paylaşım daha yaptı. O paylaşımda da seni sen yapan değerlerinle çok yaşa, emeklerine minnettarız Fenerbahçe. Güzel paylaşım göndermiş.
Arkadaşlar, Fenerbahçe Galatasaray'ın şampiyonluğunu niye kutlamıyor?
Efendim?
Sen kutladın mı Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu?
Ben şampiyonluğunu hatırlamıyorum ki.
Sen nasıl hatırlıyorsun? Sen 758 yaşındasın.
O zaman yorumcu değildim ki ben. O zaman yorum yapmadım ki.
Ben hatırlamıyorum harbiden ama.
Bilmiyorum.
Kimin döneminde Fenerbahçe şampiyon?
Yani bence şimdi ligde kalan takımlarda Galatasaray mesela bütün işte ne bileyim Konyaspor'dur, işte Antep'tir. Bunlar tabii Galatasaray'ı kutlayacaklar abi, lig şampiyonusun. Ya bunu
Söylesene oğlum.
Aslında herkesin...
ya Fenerbahçe de kutlayacak. Ben geçen hafta
Aa, Fenerbahçe en son Ersun Yanal'la şampiyon oldu.
Ne oldu? Bir şey diyorsunuz anlamıyorum.
Ersun Yanal mı?
Ben sordum ona bir şey.
Ha, bir şey diyor zaten. Açıklamalar var. Okan Hoca ile başlayayım. Şampiyon Hoca ile. Şampiyon Hoca diyor ki çok iyi bir oyuncu grubuyla beraberiz. Hep beraber müthiş bir iş başardık. Galatasaray taraftarına armağan olsun. En çok onlar hak ediyor. Taraftarımıza bayrakları hazırlayın, Mayıslar bizimdir dedim. Onlara armağan olsun. Şimdi sırada 25. şampiyonluk var. Ona da hazır olsunlar diyor Okan Buruk. Barış Alper Yılmaz, hedefimiz şampiyonluktu. Bunun için çok çalıştık. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir duygu. Taraftarlarımız hep bizimle beraberdi. Şimdi eğlenme zamanı diyor. Kerem Demirbay, gurur duyuyoruz. Biz bir aileyiz. Bize yanlışlar da oldu ama Allah biliyor en büyük biziz. Herkese eyvallah ama biz bir aileyiz. Galatasaray ailesi gerçekten çok büyük diyor. Ve sence kimin açıklamasını okuyorum?
Okuma ya.
Şimdi.
Ya orada bu takımdan o takıma geçme.
Kimin? Bir dakika dur. Çok önemli.
İsmail Kartal hocam.
Ha hocama oku ya.
Allah Allah.
Hocama.
Ama şimdi şampiyon takımı kutladıktan sonra
Dur bakalım hocam ne diyor?
Abi dur, daha açıklamalar gelecek. Sevinç görüntülerini vereceğiz.
oğlum biraz güzel fotoğrafla şampiyonu kutlama fotoğrafları getirseniz oğlum.
Dur bakalım hocam ne diyor bir dinleyelim, evet.
Abi ne? Bir araya resim atsınlar ya.
Nasıl mutlu ya?
Bu var ya çok değişik bir adam biliyor musun? Hafta içi Galatasaray'ın tesislerine gitti. Yalandan ters totem yaptı. Bu da az değil biliyor musun?
Değil değil. Tamam.
Takımı iyi görmedim falan filan dedi. Yalandan bir rüzgar. Acayip totemci bu ha.
Çok fena.
Vallahi bak. Evet. Hocamı dinleyelim ya.
Bize inanan, güvenen herkese teşekkür ediyorum dedi İsmail Hoca. Oyuncularımla beraber sezon başından beri çalıştık. Bazı şeyler bizim elimizde değildi. Sahanın dışındaki olaylara yapacak bir şeyimiz yok. Sahanın içinde kalmaya çalıştık ama bize bunun olmayacağını gösterdiler. Geçen hafta da net bir şekilde gösterdiler. Biz elimizden geleni yaptık ama bazı şeyleri aşamadık. Şampiyon olamadık belki ama taraftarımızın gönlünde şampiyonuz. Bazı şeyler elimizde değildi. Saha içinde kaldık ve saha içinde hak ederek mücadele vermeye çalıştık. Taraftarımız ve camiamız oyuncularımızı şampiyon olarak görüyorlar. Bu takım çok daha iyisini yapacak. Herkese çok teşekkür ediyorum diyor İsmail Hoca.
İnsan ancak kendini bu kadar kandırabilir. Abi ne demek ya gönüllerin şampiyonu? Bana ne veriyor gönüllerin şampiyonu? Öyle bir şey yok futbolda kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Evet, güzel, başarılı bir sezon geçirmiş olabilirsin. Sen de rekorlar kırdın, doğrudur. Ama sen 2 haftadır başka hocalar konuşuluyor sen takım başındayken. Bunları söylesene.
Söyledi geçen hafta.
Yani ama ne oldu? Tamam denedi, şansını olmadı. Haftaya artık Fenerbahçe'nin Devam edecek mi etmeyecek mi onu da bilmiyoruz. Bence devam edeceğini düşünmüyorum. Ama abi öyle gönüllerin şampiyonu ne gönül, bir Galatasaray'ın de gönüllerin şampiyonu olamıyorsun. Kupaları kaldırdığın zaman şampiyonsun kardeşim. Gönüller şampiyonu ne? Gönüller şampiyonu bir şey vermiyorlar.
Aynen öyle.
Yani sen rakibin dediği gibi Beşiktaş 40 puan fark yapmışsın, kupası var. Rakibin birinci olmuş, iki kupası var. Sen elin boş döndün be bu sezon. İki kupa da gelecek. Hakan, ikisini de getirecekler.
Yarın birden gelecek.
Yarın iki kupayı da yan yana böyle güzel bir poz bekliyorum. İkisini böyle.
Gideceğim mi kutlamalara?
Yayın var.
Aa, sizin yayınınız da var.
Bir de Emre Bol'un <laughs> Emre Bol'la bir uğraşayım.